İzmir benim için hayatımın dönüm noktası oldu. Yeni bir yapılanma içerisindeyiz ve genç bir il örgütü kurmaya çalıştık. Bence başarı sadece bir tuğlanın bir kısmı. Sayın merhum Bülent Ecevit'in ne ezen ne ezilen insanca hakça bir düzen sözünün mottosuyla siyasi hayatımıza devam ediyoruz. bin dokuz yüz doksan beş Kahramanmaraş doğumluyum. iki bin on üç yılında ilk esnaflığa başladım Kahramanmaraş'ta. Otomotiv sektöründe hizmet vermeye devam ediyorum. Ayrıyeten çiftçiyim. iki bin on beş yılında Kahramanmaraş'tan bir çıkış yaşadım. İzmir'e geçtim. İzmir'de iş hayatıma devam ettim ve, e, siyasi hayatıma da burada başladım. Tabii ki iki bin on dokuz civarında Kahramanmaraş'a tekrar temelli bir dönüş yaptım memleket hasretiyle. Kahramanmaraş'a geldiğimde tekrar bir yatırım yaptım ve aynı, e, mesleğime ve işime devam etmeye başladım. Bu arada çiftçiliğe biraz daha ağırlık vermeye başladık tabii ki de. İl başkanlığı görevine yeni atandım. Yani yeni sayılırım. üç dört ay kadar bir süre oldu. Genel başkanımız bize bu görevi layık gördü. Öncelikle ona da teşekkür ederim. Kurucu önderimiz Sayın merhum Bülent Ecevit'in ne ezen ne ezilen insanca hakça bir düzen sözünün mottosuyla siyasi hayatımıza devam ediyoruz. Çocuk yaştan bu yana bu tür oluşumların merakı içerisindeydim. Tabii ki de bu süreçte belli bir yaşa gelene kadar ve belli bir birikim sahibi olana kadar belli bir adımlar atmadık. İzmir benim için hayatımın dönüm noktası oldu. Burada şunu söylemem gerekirse Demokratik Sol Parti'nin kalesi olarak diyebilirim İzmir'e. Ve İzmir'de teşkilatta olumlu, başarılı çalışmalarla aktif rol almaya başladığım için siyaseti benimsemeye başladım ve tabii ki de önümde bir idol olarak gördüğüm ve fikirlerine saygı duyduğum, fikirlerinden yola çıkarak kendimi tamamladığımı düşündüğüm bir görüşün sol görüş olduğunu ve demokratik solun beni tamamlayan bir parti olduğunu düşündüğüm için bu partiyle birlikte yola çıktım. Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti olan bu cumhuriyetin savunucusu olduğunu düşündüğüm için demokratik solda ilerlemeye devam ediyorum. Her Türk gencinin ve Türkiye vatandaşının öncelikle idol olarak gördüğü Mustafa Kemal Atatürk'tür. Sonrasında bizim idolümüz tabii ki de parti kurucumuz Sayın Rahmetli Karaoğlan Bülent Ecevit'tir. Kişilerin açtığı yolda ve yaptığı eylemler doğrultusunda idol olarak gördüğümüz kişiler bunlar. Yeni geldik göreve ve göreve geldikten sonra şimdi yeni bir yapılanma içerisindeyiz ve genç bir il örgütü kurmaya çalıştık. Tabii ki de burada bizden yaşça büyük abilerimizi ve ablalarımızı da tabii üzmedik.
Yani onlar da bu aktif rolü al- almaya devam ediyorlar. Ama tamamen bir yapılanma içerisindeyiz aslında Kahramanmaraş'ta. Pazarcık ilçemiz zaten halihazırda aktif vaziyetteydi. Geçen yerel seçimlerde Pazarcık'ta ciddi belirli bir oranda da bir oy sahibiyiz. Orada örgütümüz sağlam bir vaziyette devam etmekte yani çalışmalarına. Türkoğlu'nda ilk defa yeniden kurulum aşamasındayız. Türkoğlu, şimdi ben Türkoğlu'na bağlı Çakırlı Hasan Ağa köyünden olduğum için o bölgede kurulum olmadığı için biz sıfırdan Türkoğlu'nda Demokratik Sol Parti'yi kurduk, ilçe teşkilatını. on iki Şubat'ta Dulkadiroğlu ilçelerimizde de teşkilatlarımız kurulu vaziyette. Şu an Kahramanmaraş'ta beş ilçede faaliyet göstermekteyiz. Bu ilçelerin içinde en yenisi Türkoğlu tabii ki de. Oraya da biraz ağırlık vermek durumundayız işin açıkçası. Siyasi hayatımda değil de özel hayatımda da dahil olmak üzere kendimi çok aşırı bir başarılı bir insan olarak görmüyorum. Çünkü bence başarı sadece bir tuğlanın bir kısmı. Tek taşla duvar olmaz derler. Şimdi sadece başarıya giden yolda bir tane etken yoktur. Başarıya giden yolda azim vardır. Başarıya giden yolda istek vardır. Sadece istek olsa, azim olmadıktan sonra ve mücadele edilmedikten sonra o istek bir yere kadar. Bu başarıyı sağlayamaz. Başarıya giden yolda benim mottom tek taşla duvar olmaz ama etken olarak çok çalışmak, azim göstermek, inanç göstermek, dürüst olmak, yani bunların hepsi başarıda en büyük etkenlerden biri. Çoğu zaman dürüstlük başarı getirmez diye düşünülür. Ama dürüstlük belli bir süre sonra başarının en büyük anahtarıdır benim için.